Arkandaki o dumanlarla birlikte yakın zamanda bir patlama olduğunu tahmin ediyorum. Neler yaşanıyor orada, bize aktarabilir misin?
Az önce bulunduğumuz noktaya iki füze atıldı yine. Kameraman arkadaşım Uğur size göstersin. Sadece dakikalar önce. Daha herhangi bir askeri yetkili dahi yok. Sadece kameraman arkadaşım Uğur Tüney ile birlikte biz varız. İşte burası bir yarış pisti. Fazla da girmek istemiyoruz. Şimdi daha 3-4 dakika önce bura yine Rusya tarafından vuruldu. Sağ tarafımız hipodrom. Tabii içeride kim var kim yok bilmiyoruz. Ancak dediğimiz gibi daha yetkililer dahi gelmedi. Yine ilk kez 24 ekranlarında o sivil noktaların bombardımanı ekranlarınıza geliyor. Daha dakikalar önce, 5 dakika olmadı. Şimdi işte burası. İçerik Uğur, şu kapının arasında çok yaklaşmadan görebilir misin? Çok yaklaşma. Sağlı gel, bu tarafa gel Uğur. Uğur şöyle gel hafif. İçeride sivil araçlar var. Tabii ölü yaralı var mı bilmiyoruz. Daha şimdi düştü buraya iki roket. Uğur yukarıdan bir şey düşebilir. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Evet, içeri giriyoruz ama siviller var mı? Ölü yaralı var mı bilmiyoruz. Daha şimdi az önce bulunduğumuz noktaya bina tamamen yıkılmış. Görüyorsunuz. İşte burası Chaky diye bir bölge. İsmi Chaky. Doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum. Kiev'in batısında kalıyor. Az önce buraya iki roket düştü. Sivil araçlar var. Bu bina yıkıldı. Yaklaşık 5 dakika önce. 5 dakika önce bulunduğumuz noktaya henüz kimse yok. Bir tek Uğur'la ben bölgedeyiz. Uğur görüntü al, şuradan bir çıkalım. Şu bina pek sağlam durmuyor. Gel. Gel böyle. Gel. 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 Uğur gel. Uğur gel böyle. Uğur gel böyle. Evet, dakikalar önce hemen sağ tarafımız hipodrom. Oraya da bir roket düştü ancak duvardan dolayı göremiyoruz. Hemen onu söyleyelim. Uğur şöyle gel. Evet, ambulanslar daha yeni geliyor. Ambulansların sirenlerini duyuyorum. Uğur duvarın dibinden. Buradan gel Uğur. Şarapnel parçalarını sayamıyorum. Her taraf şarapnel parçası. İşte roketin artık nasıl bir roketse bütün bina tamamen alevler altında. Arkadaki binayı gördünüz, tamamen yıkıldı. Yaklaşık 5-6 dakika önce gerçekleştirdi bu füze saldırısı.
Ambulansların sesini duyuyorum ancak buraya ulaşamadılar henüz. Hemen şöyle göstermeye devam edelim. Sol taraf yine burada. Burası bir yarış pisti sanırım. Evet, burası bir yarış pisti büyük ihtimalle ya da bir eğitim verilen bir yer olması gerekiyor. İşte bina tamamen kül halinde. Az önce 10 dakika önce bu bina ayaktaydı. Şimdi ise tamamen yıkılmış durumda. Etrafa bakın. Bizden başka kimse yok. Sadece 24 ekranlarında. Burası bir sivil yerleşim yeri, onu hemen söyleyelim. Ve ardı ardına etraftan patlama sesleri geliyor. Bu binanın tam bulunduğumuz karşı noktaya, işte buraya düştü roketin biri. 3 farklı ses duyduk. Sanırım bir tanesi hipodroma, iki tanesi de buraya isabet etmiş olabilir ki, çünkü tahribat çok fazla. Hemen onu söyleyelim. Şu bina komple yıkılmış durumda. Arkadaki bina da aynı şekilde komple yıkıldı. Az önce gösterdik. Giriş noktası burası. O iki füze buraya isabet etti. Arkamız dediğimiz gibi hipodrom. Uğur size göstererek devam etsin. İçeride ölü, yaralı, sivil kimse var mı bilmiyoruz. Ancak buraya geldiğimizde kaçışan insanları gördük aracımıza durmadan önce. İçeride kim var kim yok bilmiyoruz. Ancak dediğimiz gibi daha çok taze. 10 dakika olmadı buraya roket düşeli. Tekrar söylüyorum, Kiev'in batısında şehir merkezini Rusların bulunduğu bölümden geçtikten sonra, yani şehrin üzerinden geçen bomba bu noktaya düştü. Kiev'in batısında bir nokta burası. Arkası yarış pisti. Arkası yarış pisti olarak tahmin ediyorum. Sol tarafın hipodrom olduğunu yine öğrendik. Ancak dediğimiz gibi bu bina hani ne binası, o konuda bir bilgim yok, açık söyleyeyim. Olay çok daha taze. Polis ekipleri bile daha yeni geldi. Evet, binadan parçalar düşmeye devam ediyor. Rejideki arkadaşlar, Uğur böyle gel. Rejideki arkadaşlar beni tekrar arayabilir mi? Evet, yetkililer henüz ulaşmış değil buraya. Onu hemen söyleyelim. İçeriden de zaman zaman patlama sesleri geliyor. Kameraman arkadaşım Uğur Tüney ile birlikte. Evet, binadan sesleri duyuyorsunuz. Biz buraya gelmeden önce 5-6 defa patlama sesi duyduk yakın bölgelerden. Ancak sonraki 3 patlama sesi sonrasında çıkan dumanlar bizi buraya getirdi. Dediğimiz gibi sol taraf sivil yerleşim yeri, hemen gösterelim. Buralar sivil yerleşim yerleri.
Sivil yerleşim yerlerinin hemen yan tarafında bulunan hipodrom olduğunu sağ tarafını tahmin ettiğim, sol tarafının ise dediğim gibi bir yarış pisti olduğunu düşünüyorum. Yine sol taraftan göstermeye çalışalım. Uğur böyle gel. Evet. Burası ön taraf. Evet, bir lojistik merkezi burası. Arkada büyük bir pist var. Kameraman arkadaşım Uğur'la birlikte yine o tarafa doğru yürüyoruz. Binanın arkasını hemen sağ tarafı göster. Buradaki bina tamamen yıkıldı. Az önce gösterdiğim diğer taraftaki bina ayrı bir bina. Bir lojistik merkezi. Evet. Evet, alevleri görüyorsunuz bir yandan. Buraya iki füze düştü az önce. Biri de yaklaşık 100 metre gerimizdeki hipodroma düştü. İşte lojistik merkezinin iç kısmı, alevleri görüyorsunuz. Fazla yaklaşmayalım Uğur. Şu anda dediğimiz gibi bizden başka kimse yok. Herhangi bir yetkili gelmiş değil ancak ambulansların sesini duyuyorum. Henüz ulaşamadılar buraya. Tabii çevredeki insanlar da bir yandan süratle buradan çıkmaya çalışıyor. Uğur böyle gel, herhangi bir sakatlık çıkmasın. Evet, hangarlar var. Duman biraz açıldı. 11-12 yazıyor orada. Dediğimiz gibi burası bir lojistik merkezi. Arka tarafta büyük bir alanı var. Sanırım orayı pist zannetmiş olabilirim ancak büyük bir park alanı gibi büyük bir araç alanı var. Az önce solda gösterdiğim bina tamamen yerle bir olmuş. Bu dumanlar Kiev'in her tarafından görünüyor şu anda. Dediğimiz gibi batı noktası Chaky diye bir yer. İnsanlar tabii şokta kaçıyor herkes. Buraya girmek aslında çok zor. Neden zor? Çünkü bazı yollar maalesef bariyerlerle ve benzeri şeylerle kapatılmış durumda. Evet, yerel güvenlikler de yavaş yavaş gelmeye başladı. Uğur bir kez daha göstersin size etrafı. Tekrarlıyorum. Sol tarafımız bir lojistik merkezi. Uğur sen de yoruldun. Evet, ileriden bağırtılar geliyor ama. Okey. Okey. Evet. Buradan da yetkililer. Okey. Okey, tamam. Tamam ulan. Evet, güvenliğimiz gereği Uğur soldan. Buradan ayrılmamızı istiyorlar. Okey. Tekrar pat. Tamam, indir Uğur. Tamam, indir.